Evet selam arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Super Adventure'daki üç gizemi size göstermek için buradayım. Arkadaşlar kapısı açık bir ev var orada. Yani bakın, yo ona sonra geçeceğiz. Burada mor, yani burada onların bir kardeşi var az önce gösterdiklerimin. He, işte yok pardon oymuş. Evet işte bu eve girerseniz ve fotoğraf modunu aktif ederseniz buradan gördüğünüz gibi Paskalya yumurtalarını görürsünüz. üç tane Paskalya yumurtası gördüğünüz gibi. Ve eğer yukarı çıkarsanız burada yatak odasını görürsünüz. Ve burada o adı C ile başlayan kişinin, satıcının e, peluşunu görürsünüz. Biraz da yatak odası var. Ve burada bir delik var. Bu deliğin sadece gözetlemek için olduğunu düşünüyorum. Yani bu delik bence gözetlemek için olmuştur. Tamam. Buradan çıkıyorsunuz. Tekrar girelim. Buradan ise bu yeşil ekran olan yere geliyorsunuz. Allah. Evet. Biliyorsunuz bunlar YouTuber, YouTuber'lar bunlarla kesinti yapıp garip şeyler yapıyorlar. Evet. Gördüğünüz gibi sıradaki gizemimiz arkadaşlar, sıradaki dört gizemimiz, yani üç değil dört gizemimiz var. Beşinci. Evet, burada gördüğünüz gibi kar vadisi var. Hemen oraya gidip geliyorum. Ve evet, geldim. Güzel. Evet, eğer buraya giderseniz ve buranın ucunda bazı sürümlerde, yani bu sürümde yok ama bazı sürümlerde burada bir tünel oluyor ve buradan mor ayının hikayesini bulabiliyoruz. Evet, artık çıkalım. Evet. Sıradaki gizemimiz neydi ya? Sıradaki gizemimiz neydi? Durun. Hmm. Evet, sıradaki gezimimiz. Sıradaki gizemimiz neydi? Sıradaki gizemimiz neydi ya? E, tamam, gene oldu.
Evet, burada gördüğünüz gibi çokça tüketilen bir gav-, kahvaltı gevreği kutusu var. Bunu açabiliyoruz fakat ben açamıyorum. Bu kahvaltı gevreği kutusunu eğer böyle yapa yapa açabiliyorsunuz ama ben açamadığım için burada böyle kalıyor. Ve sanırım ayılar bunu seve seve tüketiyor. O yüzden burada çokça bulunuyor. Neyse, tamam. Evet, sıradaki gizemimizden önce size buradaki şeylerden biraz topladıklarımdan göstereyim sıradaki gizemden önce. Evet. Arkadaşlar, yani Kaplumbağa köyünden sadece bir tane altın şey aldım. Altın ayı aldım, o kadar. Evet, sıradaki gizemimiz için gene oraya gideceğim. Her neyse. Ve evet, geri geldim. Güzel, evet. Sıradaki gizemimiz neredeydi? Durun. Buralarda bir yerlerde olması lazım. He, arkadaşlar eğer durun. Buradan değil de dur. He, Kar Vadisi'nin içinde. Arkadaşlar, eğer bu buzların burasında eğer giderseniz bir kapı açılacak. Ve eğer bu kapıya giderseniz buradan koca bir şey göreceksiniz. Koca bir arkanızdaki sırt çantasındaki ördeği göreceksiniz. Yani bunun o C ile başlayanın mor kardeşinin bir e, şey yapısı, yani bir şey olduğunu düşünüyorum. Ve buradan bunu fotoğraf çekmek istiyorum abi. Hava atarım. Hem evet durun. Lan böyle kötü lan. Şu arkamdaki şu izlerin dağınık durmasından nefret ediyorum. Neyse tamam durun. Şöyle şunların bir geçmesini bekleyeyim. Sanki bakıyormuşum. Evet, yavaş yavaş hareket edeceğim. Tamam. Evet, hemen buradan fotoğrafını çekeceğim. Siz de görürseniz çekin bu arada. Kaydete bakırsın, bir de devam edemez. Bu kadar. Neyse tamam, artık çıkalım. Ve evet.
Evet arkadaşlar. Buna bakalım, bu ne diyor? Bir şey demiyormuş. Of, ne diyor lan bu? Neyse tamam. Evet arkadaşlar, eğer videoyu beğen... <laughs> Şaka şaka. Daha bitiş yok. Daha biraz etrafı gezek. Hmm. Evet, buradan biraz parkur yapak. Evet. Evet arkadaşlar, eğer videoyu beğendiyseniz aşağıdan abone olup like atmayı unutmayın. Ve beni ne olursun takip edin YouTube'dan. Ve abone olup like atmayı unutmayın. Bir de bildirimleri açın. Bu sayede ilk video attığımda siz haberdar olursunuz ve ilk videonuzu siz izlersiniz. Bay bay.